Peşin ödemeden bahsettik. Yalnız peşin ödemede bir iki cümle daha ilave etmek istiyorum. Her ne kadar e, uygulamalarda bunları görecek isek de. Peşin ödeme, yabancı İngilizce'de söylediğimiz zaman cash e, advance diye geçer. Bir de advance payment vardır. İkisi de peşin ödemedir. Ama advance payment bazı ürünlerde yapılan, ürünlerin ihracatında yapılan bir peşin ödemedir. Bu ödeme belli bir amaç için gelir. Eskiden tütün yapıyorduk mesela. Adam geliyordu bize bir peşinat veriyordu. Bir ön anlaşma yapıyorduk. Tüccar, ihracatçı. Onunla e, çiftçiyi, tütün üreticisini, zürayı finanse ediyordu. İşte e, ilaçlarını, tohumunu vesairesini, işçiliğini ödüyordu. Sonra dünya piyasasına bakıyordu. Tütün bu sene ilan edilen baş fiyat ne şu, ona göre bir fiyat bağlıyordu. Bu, bu belli bir amaçla yapılan bir prefinansman oluyordu. Bir de benim malım özel arkadaş. Ben sana bu malı yapmam için parayı göndereceksin. Ama indemnity note bir tarafta dursun. Neden? E ben bu malı sen almıyorum dersen. Ne yapacağım? Kime satacağım? Sen özel istedin benden. Özel ürün. Malın bedelini getir. Ben bu parayı kullanırım, kullanmam önemli değil. Ben bu malı peşin parasını alarak finansman amaçlı olur, olmaz. Olursa indemnity note verdiririm bankama diye advance payment veya e, bu e, sistemde peşin ödeme, down payment gibi terimler olabilir. Bunu örneklerde göreceğiz. İkinci, bununla ilgili sorunları da uygulamalarda göreceğiz. Aman dikkat, çok önemli, çok çok önemli gibi. İkinci bir ödeme şekli. Uygulamada kullanılan bir sürü ödemeler uygulamada kullanılmıyor. Bunları sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum. Eğer yeni bir ödeme şekli size teklif edilirse bunun ne demek olduğunu bana ulaşabilirsiniz. Size mailimi vereceğim, telefonumu vereceğim. Hemen sorun ama. Hemen cevap vermeniz için. İhracat öyle beklemeye gelmez. Anında vereceksiniz, kapacaksın müşteriyi. Şimdi ikinci e, ödeme şekli, en çok kullanılan ödeme şekillerinden Cash Against Documents dediğimiz vesaik mukabili ödeme. Aslında sadece vesaik mukabili e, ödemeyi öğrendiğiniz zaman ama ya şu olursa ne yapacağım, ya şu olursa ne yapacağım ihracatçısınız. Bir de ithalatçı, e, ben bunu e, verirsem sonra riske giriyorum, ne yapacağım? Hiç korkmayın. Nasıl peşin ödemede indemnity note var dedim. İşte vesaik mukabili ödemede de İhracatçıyı riske sokacak bir takım gelişmeler olur. Olur mu olur? Olabilir demiyorum bakın. Çoğu olur. O zaman ihracı, ihracatçıyı korumak için ne yapmamız lazım? E, ithalatçıyı da korumamız lazım. Çünkü ihracatçıya da problem yaşatabilirsiniz. İthalatçı da problem yaşayabilir. Korkmayın, ithalatçıyı da koruyacağız. Her ikisine tavsiyelerimiz, yol gösterimiz var. Yasal yol gösterici bunlar. Yapabileceğiniz, yapma hakkınız olan uluslararası ödeme sisteminde yeri olan bir takım alternatifler. Vesaik mukabili ne demek? Vesaik işte belgeler demek. Vesaikler mukabil demiyoruz. Vesaik çoğuldur çünkü. Vesaik mukabili ödeme. Vesaik mukabili ödeme. Şemada gördüğünüz gibi önce iki kişi karşılaşacak. Ya fuarda karşılaşacak, ya internette karşılaşacak, ya gelecek Türkiye'de gezerken senin malını beğendi, gelecek seninle anlaşma yapacak, sipariş verecek, yani e, offer yapacak. Offer form, bütün bu formları, belgeleri ayrı bir konuda işleyeceğiz. Veya siz alıcıları buldunuz, ben şunu yapıyorum, bunu alır mısın? İşte ödeme şeklim bu, tahsil şeklim bu, teslim şeklim bu vesaire. Malınızı da tanıtacaksınız. Bunlara göre müşteri bulursunuz. Offer form, order form, sipariş formu verilir. O offer form verilir, teklif formu, anlaştınız. Anlaştıktan sonra ne olursa olsun. Babamın oğlu olsa anlaşma yaparım arkadaş ben. Ne anlaşması? International Trade Agreement. Uluslararası Ticaret Anlaşması yapmadan hayatta ne mal alırım, ne mal veririm. Neme lazım? Beni tanıyanlar şöyle bilir. Çok pirpirikimdir. Öyle ki sakızıya çiğnerim. Çiğnemediğim zaman burnumun üstüne koyarım, sık sık da bakarım duruyor mu diye. Neme lazım? Siz de böyle olun. Ticaret böyledir. Her anı risktir. Niye riske gireyim ya, bu kadar zamanımı, paramı harcıyorum. Birçok insanı da çalıştırıp onlara da ümit, ya maaş ödeyeceğim. Demek ki vesaik mukabili ödemede şemada gördüğünüz gibi önce bir ticari anlaşma görüştükten sonra numuneler gidecek, onay verilecek, sipariş verilecek, bir anlaşmaya bağladınız. Bu anlaşmaya göre bir shipment date vardır. Yükleme tarihi. Payment date vardır. Genellikle payment date'i siz ticari anlaşmalarınızda ödeme tarihi diye yazmayın. Neden ödeme tarihi diye yazmayın? Çünkü biz şimdi saat kaç? on diyelim. Sabah on. E Amerika daha uyuyor.
Bir iki saat sonra Uzak Doğu uyumaya başlayacak. Bugün ayın kaçı? Diyelim ki on ikisi, on ikisi Amerika on birde, <laughs> Uzak Doğu on ikide. Ha, tarih koymayın. Last shipment, son ödeme şey, e, yüklemeye de öyle diyebilirsiniz. Son ödeme yükleme tarihi last payment date yazabilirsiniz. At nerede? Exporter e, company. Onun olduğu yerde. Türkiye, e, Türkiye'de. Uzak Doğu'da, alıcının olduğu yerde vesaire. Demek ki bir ticari anlaşma yapıldı. Koyun cebinize. Buna göre malı hazırladınız. Mal hazırlandıktan sonra ne yapılacak? Biraz sonra başlayacağımız yükleme belgeleri, resmi belgeler mecbur. E, ticari belgeler mecbur. Gümrük belgeleri mecbur hazırlayacaksınız. Dış ticaretin temeli, bazı belgelerdir. Belgeleri iyi bilirseniz, iyi kullanmasını, düzenlemesini bilirseniz çok iyi. Birçok firmalarda işte biri gelir, ben senin faturanı hazırlarım, menşeini hazırlarım. Onu zaten şu yapıyor, yok komisyoncu, gümrükçü yapıyor. Bırakmayın ona. Siz kendiniz öğrenin. Bu eğitimler bunun için zaten. Faturanızı kendiniz düzenleyin. Her şeyini, yükleme belgeleri. Demek ki yükleme belgeleri hazırlanacak. Belgelere gelince görecek. Bir malı satmak için önce yapılan nedir? Fatura. Ha, burada bir de çeki listesi var. Türkiye'de de var. Yani packing list, commercial invoice, ondan sonra packing list yapılacak. Bunları belgelerde göreceğiz. Bütün bu belgeleri hazırladınız diyelim. Alıcı o sözleşmede der ki, der ki bana beş tane ticari fatura orijinal gönder. Yani ıslak imzalı. Çok firmada gördüm. Faturayı bilgisayarda dolduruyor. Onu göreceğiz. Fatura nasıl doldurulur, nasıl düzenlenir falan filan. Bastırmanıza gerek yok. Bilgisayarınıza file edersiniz, oradan çekersiniz, çoğaltırsınız. Sekreter verilen bilgiye göre faturayı dolduruyor. Altına firmanın mührünü basıyor, bir de paraf atıyor, imza atıyor ona. Yandınız. Alıcı bir akıl etse, ki çoğu yapıyor bunu, sözleşmedeki imza yetkilisinin imzasını biliyor, bu adı soyadı da belli. Sekreterin imzasını görünce bu ticari fatura batıl, yok. Para vermez, ödemez. Onun için belgeler çok önemli diyorum. Onu orada çok dikkatli olun. Bu üç defteri de tutun yanınızda. İşte vesaik mukabili ödemede ne kadar yükleme belgesi isteniyorsa, ne resmi, ticari neyse hepsi hazırlanır. Ondan sonra vesaik mukabili ödemede burada ne yaptık? Sipariş aldık, teklif verdik. Sözle, sözleşme yapıldı. E, firmada gördüğünüz gibi mal imal ediliyor. Edildi. Şimdi yüklemeye hazır. Yüklemeye hazır olunca, daha önce de size hatırlatmıştım, ithalatçı gelip sizin için menşe şehadetnamesi dolduramaz. Hangi ödeme şekli olursa olsun.
Teslim şekli olursa olsun pardon. Siz yapacaksınız onları. Onların maliyetini de fiyata koyacaksınız. Yükleme belgelerini aldınız. Hemen e, gümrükçüyü çağırıyorsunuz. Bütün teferruatlar da bittikten sonra bunları limana götürüyorsunuz. Bankadan, e, limandan bütün belgeleri, ihracatçı birliklerinden bütün belgeleri, ticaret odasından bütün belgeleri dedik ki ticaret odası ne işimize yarıyor? Menşeyi evet bu adam yaptı, İzmir'de yaşayan bir adam mal Türk malıdır anlamında. Menşei de Türk malıdır gibi. Bunu, bu belgeleri alıyorsunuz. Bir de gümrükten çıkış işlemi yapıyorsunuz. Gümrük beyannamesiyle beraber. Ben bunu sevk ettim diyorsunuz. Artık yurt dışı, senin malın değil. Alıcıya gidiyor bu mal. Taşıma e, aracına konacak. İşte bunların gidişiyle beraber gümrük beyannamesi hariç, yerinde söyleyeceğiz onun nedenini. Öbür belgeleri götürüyorsunuz bankaya, vesaik mukabili ödemede o basamakta bu belgeleri alıcıya gidecek sayıda ve bir tane fazla. Bak bu çok önemli. Aman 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 dikkat etmezseniz, sakızınızı çiğnemiyorsanız burnunuza koymaz, onu kontrol etmezseniz mal gider, vallahi paranızı alamazsınız. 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 Mal bedeli gelir bankanıza. Banka ödemez. Niçin bu para geldi sana der. Kambiyoya takılırsınız. Döviz kaçakçısı olursunuz. Çok önemli noktalar bunlar. Bu belgeleri bankaya veriyorsunuz. Beş tane fatura istemiş, dört tane onu istemiş falan filan. Hepsinden birer tane fazla. Ne bu? Ayrı dilekçeyle örnekte göreceğiz. Bunlar alıcıya gidecek. Bu banka nüshası diyeceğiz. Dosya aç bana. Bak bu belgelerle ben fiili ihracat yaptım yasal olarak. Şimdi parası gelince bu belgelerden birer de sende var orijinal. Bak bunun için geldi bu para. Kambiyoya takılmamak, döviz kaçakçısı olmamak için.